Yardım eden veya müşterek fail düzeyinde mutlaka başkaca faillerin de olaya ilişkin olduğu kanaatindeyiz. Aile de, Pınar'ın anne ve babası ve ailesi de buna ilişkin makul şüpheleri barındırıyor. Olay öncesi, olay sırası ve sonrasında şüpheli ve müştekinin telefonları, HTS bas sinyal kayıtları, görüştüğü kişilerin tespiti ve davanın haline, soruşturmanın haline müessir olan kişilerin ifadesinin alınması. 2. Olay yerindeki kamera kayıtlarının celbi, kamera kayıtlarının celbinden sonra bu konuda bilirkişi raporu tanzim edilmesi. 3. Taraflara ait bütün kan, kıl, numune, varil üzerindeki parmak izleri dahil biyolojik, genetik incelemelerin yapılmasını hakeza talep etmiştik. 4. Olaydan sonra adı geçen, kamuoyuna da yansıyan işte Nazlı, Ceren gibi isimlerin ikinci defa ifadelerinin alınmasını talep etmiştik ki Nazlı'nın Ceren'in ifadesini kolluk şeyle almış, telefonla almış yani. Ceza muhakemesinde böyle bir usul ve yöntem de yok. Telefonla almış. Dolayısıyla onların ifadelerinin alınmasını talep etmiştik. Ve biz mutlaka mutlaka başkaca faillerin olduğunu düşünüyorduk. Ceren ve Nazlı'nın ikinci ifadeleri alınmış. Bunu vurgulamakta fayda var. Henüz otopsi raporu tanzim edilmemiş. Otopsi raporu önce İzmir'e gidecek. İzmir'de biyolojik incelemeler yapılacak. Sonra Muğla Adli Tıp Şube Müdürlüğü'ne gelecek. Ve ölümün zamanı ve sebebi net bir şekilde orada tefsik edilmiş olacak. Kamera kayıtları ile ilgili incelemeler yapılıp bilirkişi raporları tanzim ediliyor. HTS analiz raporları da tanzim ediliyor. Tabii dosyada kısıtlama kararı var. Biz bunu destekliyoruz ama kısıtlama kararının da istisnası var biliyorsunuz. Ceza Muhakemesi Kanunu 234. maddesi müştekinin haklarına atıf yapmış ve CMK 153'e atıf yapmış. Ceza Muhakemesi Kanunu 153. maddesi 3. fıkrası da diyor ki şüpheli ifadeleri, müşteki ifadesi, taraf vekilinin hazır bulunduğu tutanaklar ve bilirkişi raporları taraflara verilir diyor. Şüpheli müdafiine de müşteki vekiline de verilir diyor. Bu kapsamda biz HTS analiz raporlarını, kamera kayıtlarına ilişkin bilirkişi incelemesi ve raporu varsa raporu, adli tıp raporlarını, biyolojik incelemelere, parmak izi incelemelerine ilişkin bilirkişi raporlarını, varsa gelmişse otopsi raporunu ve şüphelinin olayı tamamen inkar ettiği 20 Temmuz tarihli jandarmada alınan beyanını istedik. Çünkü savcılık beyanı bizde var 4 sayfa ki bize göre orada aksakallı dedenin eksik olduğu, ezberletilmiş, kurgulanmış, cezayı minimize etmeye yönelik bir kerameti kendiliğinden menkul bir ifade var ortada. Ama biz bir gün öncesinde kollukta alınan ifadeyi de istedik. Bu kapsamda bu haksız tahrik meselesi kadına şiddet ve kadın cinayetlerinde çok ciddi bir yargısal paradoks. Burada da şüphelinin bundan faydalanmaya yönelik beyanları var. İşte efendim bana tehdit mesajları çekiyordu, benden menfaat temini talebi vardı diyor ifadesinde. Mesajları ibraz et demiş başsavcılık, mesaj yok, sildim.
Yani siz böylesine bir süreçte bu kadar sonrasını planlayıp programlamışken, yani telefon kartını bile olay yerinden uzak bir yere bırakmış iken baz ve sinyal nedeniyle oradan kayıt alsın. Efendim benden tehdit, menfaat talebi söz konusuydu. Mesajlar mesajlar yok. İşte bana bıçak çekti, kolumu çizdi. Bir yumruk attım. Yere düştü, kan geldi. Bir yumruk daha attım. Öldüğüne emin oldum. 10-15 saniye boğazını sıktım. Sonrasında önce işte malum insan insan olma vasfına aykırı canice, hunharca bir cinayet olduğu için önce odunla yakmaya çalıştım. Sonra benzin istasyonuyla yaktım. Üzerine beton döktüm. Akabinde palet yardımıyla dereye attım diyor. Sonrasında bu kadar planlayan, programlayan, hunharca, vahşice cinayet işleyen, canice cinayet işleyen bir şüpheli profilinin, böylesine bir şüpheli profilinin öncesini organize etmemesi, hayatın olağan akışına, mantık fizik kurallarına aykırı. Burada da ifadesini verirken haksız tahrik indiriminden faydalanmak için olmayan mesajlardan yola çıkarak beni tehdit ediyordu. Menfaat temini talebi vardı diyor. Yine bana bıçak çekti, kolumu çizdi diyor. <laughs> Olay yerinde bıçak yok. Hiçbir şekilde tespit edilmiş bir bıçak nerede yok. Diğer kullandığı şeyler atılmış, beton dökülen ve yakılan varilin içerisinde var. Bütün olay yerindeki enstrümanlar ama bıçak yok. Yani bu ezberlenmiş, kurgulanmış, cezayı minimize etmeye yönelik, haksız tahrik indiriminden faydalanmak için dermeyan edilen savunmalar. Baktığımız zaman bunlara da itibar edilmemesi gerektiğini ifade ettik. Dilekçemizde de yazdık. Tevsi tahkikat taleplerimizde, soruşturmanın genişletilmesine ilişkin taleplerimizde yazdık. Biz Muğla Cumhuriyet Başsavcılığı'nın Eylül ayı içerisinde bu konuda bir iddianame tanzim edeceğini düşünüyoruz. Otopsi raporu ve beklenen raporlar var. Gelir gelmez mutlaka davanın bir an önce açılacağını düşünüyoruz. Bize göre burada şüpheli ve varsa başkaca şüpheliler canavarca hisle ve eziyet çektirerek ve tasarlayarak. Çünkü tutuklandığı suç tasarlama değil, canavarca his ve eziyet çektirerek. Biz iki nitelik halin bir arada olduğunu düşünüyoruz. Hem tasarlama hem canavarca hisle eziyet çektirerek kasten öldürme suçundan Türk Ceza Kanunu 82. maddesine göre bizim iç hukukumuzdaki en ağır ceza olan ağırlaştırılmış müebbet hapis sistemli bir iddianame tanzim edilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Buna ilişkin taleplerimizi sunduk.